Olması gerekiyor yani.
Ben hoş bulduk.
Hoş geldin. Gel şimdi göster bana. Ustalar buradan izlesin seni. Göster abi.
Valla ustam buradan hep su akıyor. Tam şu kenardan içeri giriyor.
İçeriye giriyor değil mi su? Ee, şuradaki fitiller zaten şöyle gösterebiliyor muyum?
Aynen görüyorum.
Görünüyor. O fitiller ölmüş. Şöyle yaparsak. Buradan su alıyor. Başka sıkıntımız var mı?
Öbür tarafta da aynı, aynı sıkıntı var.
Öbür tarafta da tamam.
Aynen.
Başka?
Bir de buralardan da hava kaçıyor. Yani içeri çok fazla hava giriyor. Şuradaki
Direksiz.
şuralar öbür tarafta.
Tam tam öpüşmüyor. Tam öpüşmüyor.
Aynen.
Şu bak, bir aç orayı, sana şey göstereyim ben.
Açayım abi.
Şuradaki deformasyon var ya mesela, en basit. Şu deformasyondan bile bu hava sirkülasyonu bozulur bunun.
Aynen.
Atıyorum bunlar değişmesi lazım dersem, siz Almanya'dan gelirken arabayı teslim almayı onun yanınıza getirirsiniz. He Tuncer abi?
Olur.
Ondan sonra onları değiştirir, öyle çıkartırız siz yola.
Tamam abi.
Orijinal rengi bu. Bunun daha böyle bir janjanlısını boyayacağız. Şu an siyah araba. Bu arada da Tuncer abi, Almanya'dan gelip de arabasını siyahtan başka renge çeviren ilk adam sensin. <laughs> Kardeşimiz ya valla.
Öyle mi?
Niye biliyor musun? Gelen siyah boya diyor. Şu araba bile siyah olacak.
Abi ben bütün arabalarım benim siyahtı.
<laughs>
Bu sefer bunu değişik olsun dedim.
ee, bunu sökeceğiz, kumlatacağız. Şu üst kapağı da sökeceğiz, kumlatacağız değil mi?
Evet, evet.
Aynen.
Onları ondan sonra yanmaz griye boyayacağız. Bu motor iç bakımını komple yapacağız. Radyatör yeni mi?
Evet.
Aynen o onu yeni yapmıştık.
Güzel. Suyu muyu vardır.
Her şey tamam abi.
Çürük kontrolü yapılacak. Şunların altından çıkar çıkmaz bakacağız.
Evet.
Ondan sonra bu arabayı arabanın eski sahibi kendisi boyamış garajında.
Evet.
Şöyle gösteriyoruz. Çıkıyor. Çat çat çat.
Maalesef aynen.
Görünüyor mu? Görünüyor. Evet. Bakın şurası ve şurası. Camlar sökülecek. Cam sökülmeden boyanırsa ne olur abi? Böyle olur işte.
Evet.
Adam da güzel boyamış halbuki arabayı. Bakın buralarda kat yapmış şöyle. Aha çürük buldum Tuncer abi.
Nerede abi?
Yok çürük değil ya. Pas. Şunun altında pas var. Bak görüyor musun? İnce.
Evet, evet.
İşte o sökünce yanaklardan illaki çıkacak. Sonra ne yapacağız abi? Senin başka böyle spesifik gösterebileceğin bir şey var mı kardeşim?
Şu an biz aslında her şeyi konuşmuştuk da daha ne olabilir ki?
Hı. Daha ne olabilir? İçini taba yapacağız. Fındık kabuğu.
Aynen.
Burada jantlarımız, jant diyorum ya. Allah konuşuyor. Bende bir jant hastalığı var.
Tamponlar. Zaten sen, sen bize bir de can değerli.
Krom tamponlarımız.
Ne takalım abi buna?
Vallahi şimdi takalım diyorsun da hani orijinal olması lazım, bir de kağıtları olması lazım da Almanya'da TÜV alalım.
Muayene. Muayeneden geçmesi lazım.
Aynen.
Ha, borbetlerle geçmiyor mu orada?
Borbetler var.
Orada borbetler var.
Borbetlerimiz var. Tüfünü aldık borbetlerle.
Bunlar orijinal değil mi?
Bunlar orijinal.
Bunlar orijinal.
Bunu konuşuruz abi, ben bulurum illaki janttan. Ya Mercedes jantı desen hemen beş tane seçenek çıkartırım sana da. Mercedes jantı. Yani B M W teslim alıyorum, bakın ne var üstünde.
Vallahi gerçekten öyle yani. Burak. Biz seni hep Mercedesçi biliyoruz ama getirdik bunu sana.
Ama abi bak benim orada B M W'm var.
Evet evet gördüm.
Benim E otuz dokuzum da var.
E otuz dokuzunu da gördüm evet.
Vallahi var da var. Bakalım. Bak parça da getirmiş kendimize.
Evet.
Mis gibi. Detayını zaten çekeceğiz. Ne başka?
Aslında hepsini konuşmuş.
Aynen, koltuk renkleri falan hep tamam.
Şimdi
Valla bu.
Koltuk renkleri tamam.
İç döşemeler tamam.
İstanbul temsilcimiz.
Evet.
Hoş geldin abi.
Bur Burak, Burak abinin eline teslim edeceğiz abicim biz bunu, tamam mı?
Yeni gibi olacak, yeni gibi. Evet.
Elden geçirecek.
Burak Bey'in ellerinden öper araba.
Abi
Biz
hayırlısı bakalım.
inşallah güzel bir şey çıkacak.
İnşallah yeni gibi.
inşallah, inşallah, inşallah.
Çıkartacağız. Ha, farlarını marlarını yapacağız.
Evet, farlarını
Krom kaplanacak.
Farların iç taslarını biz krom yapıyoruz. Niye? Yenilerinin orijinalini bulmak zor. Buluyorsun çok para. Siz ne kadar sinek varsa almışsınız abi yolda.
Abi hiç sorma ya.
Bun-, bunlar ecnebi sineği mi?
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs> Sineklerin kalitesi bile değişik bak. <laughs> İyi bakalım abiler. E otuz Cabrio. Gördünüz mü daha önce bizim kanalda? Görmediniz. İki tane E otuz var. Bir tanesi yapılmış bozulmuş. Yok, yapılmış bozulacak. Şurada. Bir tanesi de burada. Operasyon nedir? Münih'ten gelen bir araba. Bu arabanın tüm ee, dış aksamının rengi değişecek. Bu araba biraz daha böyle bir, nasıl söyleyeyim size, demir, koyu demir metalik yapınca göreceksiniz. İç rengi taba olacak. Bütün aksesuarlar boyanacak. Ee, motor kullandım, bir hoşuma gitmedi. Yani biraz sağır gibi geldi bana. Ona bakılacak. Ondan sonra ne yapılacak? Süreçleri zaten hep beraber izleyeceğiz. Görüşmek üzere. Sen sağ, ben selamet. Bunun alt devirler yaşamıyor ya. Yani şurada yanlayabilecek miyiz bakalım mesela. Şimdi bu arabanın gidişi dedim ya, benim hoşuma gitmedi acım.
Belli ama sağır araba.
Bak M D Z ile buradan böyle U yaparken yanlıyordum normal şartlarda. Şurada insan var ha, söverler şimdi. Dükkana gidelim değil mi?
Tabii tabii. Bir de oruç.
Hacım bak, yol bilgisayarı, vırttısı, zırttısı, her bir zıkkımı var bu arabanın burada. Görüyor musun? Mis, tempomatı, Memo, bilmem kim. Abi yol bilgisayarı kullanamasan da faydalı bir şey. Bu ayı kabriyo ayı ilan edip beş tane aynı anda kabriyonun işlemleri görülüyor. Ee, bu aracımızda çok böyle fantastik işlerimiz var. Ne var? İç döşemelerini taba yapacağız. Ee, ondan sonracığıma ne yapacağız başka?
Arabayı ne renk yapıyorduk abi?
Arabayı ne renk yapıyoruz biliyor musun? S iki binlerin bir kurşun grisi var.
Ha, bildim.
Bildin mi?
Tamam.
Nasıl?
Tamam. Olabilir. Olur.
Olur mu?
Olur.
Anlaştık mı?
Olur.
Tamam, S iki binin kurşun...
Bak şöyle yapıyorum. Anlaştık mı?
Hah, hay yaşa. S iki bin kurşun grisi yapacağız. Ee, çadırını mor yapacağız. Öyle bir şey yok, onu şaka yaptım.
Döşeme.
Döşemeleri taba yapıyoruz. Torpidonun yarısını taba yapıyoruz. Ee, ben hepsinin notunu almışım. Fantazim var benim bu arabayla alakalı. Çünkü niye? Ee, E otuz kabriyoyu ben de seviyorum. Benim bir tane E otuzum vardı, hatırlıyor musun? Gri.
üç on altı mıydı?
<laughs> üç on altı. P C iki yüz beş gördün mü? Tek kapı bir dokuz dizel.
Aa, var evet. <laughs> Nihat'a verdim.
Onunla takas etmiştik. Bu araba bugüne kadar gördüğüm en temiz E otuz kupe. Çünkü bir tane <laughs> şey kabriyo.
<laughs> Kabriyo.
Bir tane gördüm diyormuşum. Yok. Ee, Şevval, Şevval Sam'ın var bir tane. B M W'de bir şey yapmışlar arabaya.
Öyle mi?
Restorasyon var bir şey yapmışlar.
Şevval Saman. E otuz kabriyosu.
Ama e, tabi tabi lacivert olması lazım o da. Bak izle onu YouTube'dan. Yani iddia ediyorum o işi yapan Borusan servis mi yaptı? Kim yaptı? Bizim yaptığımız ondan daha iyi olur.
İnşallah. Her zaman yaparız.
İddialıyız. Bunun orijinal demir tamponları vesaireleri şunları bunları burada. Bu arabayı biraz beklettik. Beklettik. Ee, ama beklettiğimize değecek. Bak abi gel, bu arabanın eski rengi de zaten buna benzer bir renk. Bu renk değiştirmiş zaten bir sefer. Gel.
Değil mi?
Görüyor musun? Bak şuradan bakarsan anlarsın.
Hmm, evet, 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 evet.
Ama bundan daha cici bir gri olacak. Camlar, çerçeveler, merçeveler falanlar filanlar. Motor içi zaten şey. Bu arada M yirmi B yirmi ama bu. Çok sağlıklı olduğu için iyi yürüyor abi.
Emgin
Biz bunu seçkinde bir kullandık.
kullandınız mı?
Aa, benim şeyim var.
Kullanmadık.
Paylaşmıştım. Görmemiş peki diye.
Zaten motor içi bu renk ya. Bu arada motor bakımları vesaireleri şunları bunları ne gerekiyorsa her şeyine bakılacak. Hiçbir şeyden kaçmıyoruz. Bu araba Almanya'da çok özel bir araba. Artık bulunmuyor abi.
Şurada rengi yazar diye biliyorum ama.
Biz o renge boyamayacağız başkanım. O işine baksın o renk. İşin sonu.
Yani işine, işine baksın.
İşin sonu.
<laughs> O rengi işine baksın.
Trigger'i iki yüz iki bin beş yüz kırk kilometrede değişmiş.
Yeni değişmiş.
Evet. Tuncer abinin oğluna bu araba yapılıyor. Ee, bir de plakasının sonuna bak.
altmış yedi altmış yedi Zonguldak.
Bil bakalım nereli.
Zonguldak.
Ya.
Ferdi Ustacığım ne yapıyorsun?
Sunroof açıyorum onu. Sunroof'u açtık.
Neyin sunroofunu açıyorsunuz?
E otuzun.
Yalnız bak dikkatini E otuz derken E otuz Cabrio diyelim lütfen.
Burada kol varmış.
Onu belirtelim. Haksız mı Fethi Bey?
Burada bir tane kolu varmış abi. O kol kaybolmuş. Nasıl kaybolmuş?
Saklamışlar.
Saklamamışlar, kolu kaybetmişler.
Buldun mu?
Buldum, bulmam mı? Kolu bulmadım. Açılma yerini buldum.
Manuel mi? Manuel açma mı?
Ya normalde bu zaten oluyor. Manuel kolu yok.
Evet usta.
Ha, geldiğin iyi oldu ya. Şu bu tarafın amortisörü kırık. Şöyle göstereyim. Hatta ışık yapayım. Şu parça.
Hmm.
Bu taraf oynuyor zaten. Kafanı ya çok zorlamışlar, kırmışlar.
Evet, görünüyor.
Bir öbür tarafı yok. Öbür tarafı da sağlam zaten.
Görünüyor.
O parça sağlam parça da bu. Yani ya belli olsun.
Değişecek mi? Ne olacak?
Ya büyük ihtimal bulunursa değişecek o. Hadi usta. Baba dipten tut istiyorsan. Yok yok dipten dipten dipten.
Primci ustamız. Primci ustamız.
O şeyi teli alır mısın? Evet.
Sen Erdi Usta sen, sen tarif et, ben bilmiyorum bunu.
Ben oraya geleyim. Ben öyle geleyim. Şöyle arkaya bırakalım yere.
Şöyle. Erdi Usta bu işlerin kompetanı olmuş.
Kabriyocu.
Kabul evet. Bir böyle şeylere meyilli olduğu için merak var.
Tamam. Burası.
Ha, bunlarda da pul varmış bak. Bunlar da pullu. Direkt tutturalım bunu. Yapalım.
Yeni ustamız Erdi Usta. Ee,
Toplantı mı varmış? Öyle diyorlar.
abimizin oğlu. Ergün abinin oğlu. Yanımızda işe başladı. Hemen ilk restorasyon işini verdik kendisine.
Evet. Gördün mü? Bu ayardan yapılıyor.
Oradan mı?
Burada ayar var ama
Tamam, ayar var da onu
bu ayarı neyle yapıyor?
E otuz kabriyomuz sökülüyor arkadaşlar.
onu takarken ayarlayacaksın. Brandaya göre ayarlayacaksın onu.
Hmm.
Bence camın
Ergün Ustacığım neleri söktün ya?
Abi üst tenteyi söktük. Arabanın iç kilitlerini söktük. Tamponlar, ön çamurluklar söküldü. İç komple söküldü zaten. Bir halısı kaldı, onu da kaplayacağım. Torpidoyu kaplayacağız. Bazı kırık parçalar çıktı, onları yazdım.
İyi yaptın ustacığım. Ergün Ustacığım nereleri yaptık?
yapma. Kapı yapma aşamasına çürükleri ayıklıyoruz.
Oy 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 oy. Şuralarda yapılacak değil mi?
Evet. Şuraları görüyorsun. Parçayı buradan çekersen daha net görürsün.
Oy maşallah.
Kolay gelsin abi. Kolay gelsin abi.
Bak macundan araba yapmışlar.
Hakikaten ha.
Serkan Usta bak. Macundan araba yapmışlar. Türklerin işi değil bu ya.
Zevkli iş değil mi?
He?
Ama işte düzgün macun yapmışlar ha. Ergun abi.
Abi kalem gibi çıkarmış yani.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah, sağ olasın. Nasıl? Macundan araba yapmışlar.
Kolay gelsin Ergün abi.
Eyvallah.
Marşpiyerlere mi başladın abi? Sabah şurası çok kötüydü abi, değil mi? Çamurluk içi falan.
Neresi?
Çamurluk içi.
Yaptık abi parça.
Evet.
Parça yapıldı abi oraya.
Abi sen ne yaptın bu arabaya? Elle parça mı yaptın gene?
Yapmaya çalıştım ama oldu mu olmadı.
Ya o işte bak şurası biraz şeyle. <laughs> Elle yaptın da bunun şurası burası mı kaldı? Bunu elle mi yaptın ya?
Hı hı.
Ya nasıl bir adam bu arkadaş? Bunu elle yapmış.
Ergün, Ergün Ustam sanat icra ediyor ya.
Senin arkada bir makinen falan var abi bizim bilmediğimiz.
Ustalarım sağ olsun.
Ergün Ustam. Abi bu şeyi ne yapacağız? Macunu.
Macun taşıyacağız.
Ay, bu nerenin parçasıydı?
Depo rekor muhafazası.
Depo rekor muhafazası. Bu arabada büyük fantezimiz var ya. Vallahi büyük fantezimiz var. Bunun mekanik işi de var ha Serkan. Contalar onun galiba.
Bu aracın lifte alınması lazım.
Şey, lifte alacağız abi de lifte araba olduğu için alamadık.
Şunlar yok açılmamış abi.
Benim işim bitti. Sadece alttaki çürükler kaldı.
Ya biliyorum, lifte o şeyi boşaltsak oraya alacağım abi de.
Erdi Usta, e, bu arabanın neyi sökülüyor?
Deposu sökülüyor. Deposu sökülüyor.
Benzin, ha, benzin deposunu sökeceğiz.
Altlarda çürükler var. Evet, benzin deposu sökülüyor abi. Egzoz sökülmeden de benzin deposu sökülüyor.
Tamam, önce egzozu söküyorlar o zaman. Bayağı yağ kaçağı var ama değil mi buralarda, baksana. Hmm. Burada var, burada var.
Yağ kaçağı var değil mi?
Şey bir alabilir miyim?
Yağ kaçağı var değil mi?
Şu mu? Bu mu?
Benzin abi. Yo. Oradan, oradan gelmiş ama bu benzin değil herhalde. Benzin değil, yağ.
O zaman nereden gelmiş yani?
Burada arada da var.
Hmm. Arka diferansiyel bayağı bir
Araba yat yat abi herhalde.
kötü durumda.
Abi orası da mı sürük çıktı be?
Efendim. Evet abi.
Hayda.
Son aşamaları zaten. Burası, orası kalmıştı.
Ama ciddi bir yer değil mi abi burası?
Evet tabii.
O neyin bağlantısı orada?
Emniyet kemeri.
Ha, en fazla kaza olsa Allah korusun adam kopar gider, ne olacak ki?
Evet.
Çok önemli değil zaten, Türkiye'de olsa takmıyoruz arkada.
Bize bir şey olmaz var bizde.
Bize bir şey olmaz. Allah'ın verdiği canı Allah alır.
Fren de boya aşamasına geldi zaten.
Abi oradaki barın orada da mı pas var?
Var evet. Ha bu şey. Ee, aküye gelen tesisatın borusu.
Hmm. Çek bakayım elini merden böyle.
Nerede? Şöyle. Heh.
Ha boru bu. Şey değil.
Boru boru evet.
Roll bar falan değil.
Muhafaza borusu.
Tamam. Oraya da bir bir şey fıslarlar illaki içine.
Onu hallederim onu.
Bu şeydi değil mi? Yeni yaptığımız parça.
Evet. Bu da rekorlar, rekorların muhafazası.
Peki soru, sahibinle konuşalım şey diyelim mi? Bunun altına komple bir izolasyon geçelim mi diye söyleyelim mi?
Ee, yaptırırsa kendi açısından daha güzel olur.
Ses geçirmez, daha daha böyle lüks olur değil mi?
Ses geçirmez. Tabii. Aha.
Sanki beş kasanın kabriyosu gibi olur.
Aynen öyle.
<laughs>
Kabrio zaten de e, tuza dayanıklı. Genelde o tarafta da tuz fazla olduğu için.
Yok, altını, o altını yapacağız, onda sıkıntı yok. Ben içindeki tabanını diyorum abi.
Tabii iyi olur, iyi olur, iyi olur.
Sesi geçirmez. Evet.
Burayı da, burayı da yapsın.
Orayı zaten bir şeyle kaplayacağız biz ama hem o kapladığımızın üstüne ekstra şuralara doğru, ön alt tabanına doğru gidersek hoş olur. Bagaj içinde sağ sol. Zaten arabanın içi epey bir söküldü. Daha da sökülecek. Burada var mıydı abi bir şey? Burada yok. Arabanın birinci bölümü bitti. Kaporta. Ve mekaniği, mekaniği aslında bir söktük, taktık, bir şeyler yaptık ama mekanikte devam edeceğiz. İkinci bölüm mekanikle ya da boyayla başlar, bilmiyoruz. Ee, onu içerideki süreçler belirleyecek. Ee, dışarıdan boncuk gibi ama içeriden değişik operasyonlar çıkartan bir araba. Araba çok kıymetli. Ee, gereken hassasiyeti gösterip mesela yani gel abi. Ben sana ışık yapayım buradan. Gel. O taraftan gel abi. Yani şuradaki emniyet kemer bağlantısının çürüğüne kadar araştırıp buluyoruz. Niye? Ee, tabii ki önce can güvenliği ama ondan sonra da bu arabanın daha uzun yıllar sağlam kalabilmesi amaç. Bak buradan yer gözüküyor. Bakalım nasıl olacak. Döşemeleri zaten yapacağız, değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, sosyal mecralarınızda bizi paylaşmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, bu işle alakalı ve ilgili olan tüm meraklıların, özellikle ee, ben eski araba meraklısıyım, işte restorasyon yapmak istiyorum, ee, nasıl bir süreçler olacağını e, doğru anlatan servislerden bir tanesi izleyelim. Ee, süreçlerin nasıl ilerlemesi gerektiğini de bu videoları referans alarak bilgi sahibi olabilirsiniz diye e, en azından fikir vereyim. Arkadaşlar görüşmek üzere.